Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu direnç lastiğini çok soruyorsunuz. YouTube'dan da görüyorum, sayfadan da çok mesaj atıyorsunuz. Bu direnç lastiğini N on birden yüz yirmi altı liraya aldım. Ürün Honkong'dan geliyor. Uçları gördüğünüz gibi demir. Kesinlikle kopma yapmıyor, gevşeme de yapmıyor. Takılabilir, çıkartılabilir, arttırılabilir ağırlık. Hepsini taktığında ortalama seksen kiloya tekabül ediyor. Yani, e, ortalama direnç olarak seksen kiloya tekabül ediyor. Bunu kademenize göre kullanabilirsiniz. Örnek gösteriyorum. Mesela bunu kapıya da kullanabilirsiniz. Aparatı var. Bir önceki videolarımda var. Kapıya takıp kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum mesela şu yeşili bir alalım, baz alalım. Mesela şöyle. Sadece bunu kollarından değil, tek bir lastik olarak da kullanabilirsiniz. Evet, çıkarabilirsem. Evet, çıkardım. Mesela şu şekilde kesinlikle gevşemez. Bakın. Evet. Aynı şeyde. Mesela bunu aparatlarına takıp çok rahat bir omuz çalışabilirsiniz. Ya da kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Neyse, işin özeti bunun detaylı videosu zaten benim eski videolarım var. Detaylı anlatımı, hareketlerim, antrenmanlarım. Ben size sadece göstermek istedim. Yani ürün kullanışlı ama kütle yapacağım diyorsanız bu ürünü almayın. Kütle yapmak için uygun değil. Formda